O da şeyleri süsledi.
Oo, günaydın Allah.
Mumları.
Bu ne ya Rabbim? <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Ben
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Ay, şu güzelliğe bakın. Bana masa hazırlamışlar bunlar. Ben kalktım sabah. Bir ses geliyor. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun diye yukarıdan inerken. Çok teşekkür ediyorum şu güzelliğe. <laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel e, e, herkes var burada. Sevdiklerim. Gel Ayla, gel Ayla. Sevdiklerimizle beraber sabah bir kalktım. Bana böyle, böyle güzel masa hazırlamışlar. Yağmur'um, Damlam, ablacığım teşekkür ediyorum. Siz de beni aradınız, mesajlar attınız gece on ikide. Çok teşekkür ediyorum. Salı, hayırlı, sağlıklı, huzurlu, mutlu, sevdiklerimizle, ailelerimizle beraber nice sağlıklı yaşlara diliyorum.